Askerler. Hazır ol. Yerinde dur. Ve dimdik dur. Tamamdır komutanım. Duruyoruz komutanım. Kanka var ya, yemek çok güzelmiş bu arada. Sana söyleyeyim he. Aga harbi diyorum ha. Çay çok güzel. Buradan giriş yasak zaten. Kimse gelemez. Gelirse de bam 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 vururum kafasına. Kanka gel buraya. Kanka geliyorum. Hoppa. Allah. Bu geri gidiyor. Kanka bu geri gidiyor. Ne yapmam lazım? Aa, düştüm, bu bana geliyor. Kanka aklın yerinde mi? Kaç şuradan. Tamam kaçayım bari. Ya Allah. Bu arabada giderse gitsin zaten. Bize şüphe çektiriyordu. Yani yerimizi belli ediyor demek istedin herhalde. Ha işte ondan. Neyse şu lambayı kıralım bari. Ya Allah, hazır mısın? İlk olarak burayı kırarak başlıyorum. Ya kırdım. Çok iyi abi, elektriği keselim bence. Elektriği diğer ekipler kesecek. Biz sadece adamları halledeceğiz. Tamamdır dostum, bizi vurmasınlar, dikkat et. Merak etme, vurmazlar. Hadi ya Allah. Hepiniz kanun namına durun. Ne? Oğlum burada ne kanunu var biliyor musun? Isaac Newton kanunu var. Başka bir kanun bilmiyorum ben. Amca bir arkana dönsene. Onun yerine istersen ben senin arkana geleyim ha. Vurmamı ister misin şimdi? Hayır lütfen. Arkadaşıma mı yapacaksın ha? Oh, kafamı vurdum ama gel buraya. Ya Allah. Aa. Aa, kanka kaç. Tamam kanka. Oo. Aga komutan iptal bu arada, ben sana söyleyeyim. Heh, adamı da kaldırdık bir güzel. İşte, oğlum buraya bakın. Dur kutuları da kırayım bari. Geri çekilin bakayım oradan. Hoppa, yanlışlıkla vurdum. Aa, ey dostumu mu vurdunuz siz? Tamam şimdi ben de sıra. Gelin bakayım buraya. Ezikler. Ezik mi? Bize ezik mi dedin? Evet size ezik dedim oğlum.
Aa, kanka karnımdan vurdular. Aa, dostumu nasıl vurursun? Sen gidip düşman. Gel bakalım buraya. Aa, nasıl? Hiçbir şey olmuyor. Aa. Aa kanka iyi misin? Allah'ım kendimi iyi hissetmiyorum. Ya Allah. Abi aşağı düşürüz. Tamam, bir yerlere tutunmalıyız. Tutunmamıza gerek yok. Duvarı kırmalıyız. Hayır, aşağı atlamalıyız. Görev buydu. Ne sallıyorsun? Pardon, aşağıdan kıracaktık değil mi bu jeneratörü? Evet kanka, o yukarıdan mı kıracaksın sanki? Aa, kanka düştüm, sen de gel. Tamam kanka, geliyor. Aa, bizimkiler sonunda bir işi halletmişler ha. Harbiden bir lambayı kırmayı becermişler zaten. Neyse dur, içeri giriyorum ben. Neyse ayağına ne oldu ya? Düşerken bir vurdum ama neyse. Ya Allah, siz kimsiniz oğlum? Oğlum ben senin ecelinim. Aa, gerçekten mi? Bilmiyordum. Abi vallahi özür dilerim, ben öyle bir şey demek istemem. Emin misin? Hoppa. O. Ama IQ'suz kendini vurdu. Kankama ne yaptığını zannediyorsunuz? Aa. Oha, ne oldu? Bu ses de ne? Adamım, kalkmamız lazım. Kanka bu da ne? Aga adamları öldürmüşler herhalde, neyse. Dur. Adamın silahını alayım yoksa kendimi koruyamayacağım. Kanka bak bak bak. Bak şimdi bunu bırakıyorsun. Bırakamıyorum. Oğlum niye bırakamıyorum? Oğlum bıraksana şunu. Kanka ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum silahı kendime doğru tutuyorum da onu değiştirmeye çalışıyorum. Aga ona uğraşacağın arkandaki şeyi alsana. Mantıklı dedin. Gelin bakayım buraya. Omega Sigma şeyiniz burada. Oha. Dostum kayboldu. Tamam. Bunu sen yaptın değil mi? Aynen öyle. Ve şimdi de bunun tadına bakacaksın. Wow. O. Aa, bana nasıl vurursun? Hangi cüretle bunu sen istedin? Aa, gel buraya. Hemen geliyor. Silahım nerede? Silahımı almalıyım. Aa, oğlum ne oluyor? Tamam. Silahımı aldım. Geri çekil. Yoksa vururum seni. Benim de bir silahım var. Heh. Sonunda.
O ne oğlum? Gel şimdi gel bakayım buraya. Ah, kaskıma vurdun. Oh. Hayır, arkadaşıma vurdular. Gelin buraya. Bardakları. Ah. Sandalye fırlatacağım bakın şimdi. Headshot. Mükemmel sandalye geliyor. Hazır mısınız? Bakın abinizi izleyin. Abi. Oh. Silah. Silah beni kurtardı. Oh, kafama çay düştü. Gel buraya. Gel. Seni sıkacağım. Ah, sana sıkacağım. Vuramıyorum oğlum. Bu adamın cesedinden. Kendime cephane siper olarak kullanabilirim bunu. Aa, tamam, bir tane daha sandalye getiriyorum. Yakala bakalım. Bunun eğimi çok kötü. Aa. <laughs> Tamam, kurtuldum. Bak vururum seni. Bunu sen istedin. Kendimi öldürüyorum. Aa. Gel bakayım buraya. Aa. Yanlış yere zıpladı akılsız. Ya ne oluyor orada? Hemen buraya gel. Can iksirini basmalıyım. Kendime bastım. Geri çekil. Can iksirim vardı. Artık yok sanırım he. Çünkü kullandın. Artık seni vurabilirim dostum. Geri çekilmeni öneririm. Yoksa vururum. Ben de kaybetmek yok. Ya, oğlum niye kullanamıyorum? Ya Allah. Boşluğa ateş ediyorsun. Üzgünüm. Ben bu savaşta en iyi benim. Ha, oğlum niye vuramıyorum? Ha, tabii ki de eğimin kötü. Oo, tamam, cephaneyi patlatmam lazım. Daha fazla silah almadan onları yok etmeliyim. Hadi. Silahımı çektim. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ah, kırdım. Tamam. Tüm silahları elimizde. Alt kısmını da kırmam lazım. Ah. Dur, silahlara vuruyorum, bu kötü. Adamın cesedi çıkar şuradan. Tövbe estağfurullah. Aa, ne oldu? Adem'i hallettiğimiz iyi oldu. Evet, bize çok sorun çıkaracaktı. Silah kısmını yeniden yapmamız gerekecek. Sorun olmaz, yarın yeterince materyalimiz var. Bir de diğer kısımları düzeltmeliyiz. Ah, ben sizi düzeltmeyeyim de. Ya Allah.
Subhanallah. Selamünaleyküm. Aleyküm selam da sen kimsin? Oh. Hop. Ah ba. Geri çekil. Hayır, sen geri çekil. Aa, yanlış atarsın öyle. Aa, hayır. Aa, hayır, geri çekil. Geri çekilmeyeceğim dostum, artık bu lafı kullanmayı bırakın. Çünkü tam bir eziksiniz. Hayır, kanamadan. Gel buraya. Hayır, benim kaskım var, beni vuramazsın. Öl. Ah, pabucuma vurmak demek ha. Benim değerli pabucuma kimse vuramaz. Vay ya Allah. Oo. Tamam, başardım. Aa, bir ayağım kırık. Bu üssün tamamını patlatmam lazım. Yoksa öleceğim. Silah yukarıda kaldı. Yardıma ihtiyacım var ama son birlik benim. Tamam, yukarı zıplama zamanı. Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, tutunacağım oraya. Hadi tutunacağım. Hadi. Aa. Tamam, aldım bombayı. Hadi. Aşağı inebilirim. O sırtım. Tamam. Bu bombayı bir yere yerleştirmem lazım. En iç bölgeye koymalıyım. Yani tam da buraya. Ah, hadi bırak şunu. Bırakamıyorum. Adamım, neden bırakamıyorum? Tamam. Hazır. Tamam. Bombayı kurunca ben de patlayacağım. Ama maalesef yapmam lazım. Merkez, merkez. Ne? Efendim komutanım, bir sorun mu var? Ey ey. O C4'ü sakın patlatma. Yukarıda bir hidrojen bombası tespit ettik. Onu patlatmalısın. Sen ciddi misin? O kadar hazırlanmıştım. Dramatik anı yaratmıştım. Neyse. Tamam. Komutanım, sizi şu anlık bırakayım ben. Ya Allah. Ne? Buradaki silahlar da ne güzelmiş böyle. Neyse, şuradan sniper'i alayım ben. Bak şimdi ters ateş eden adam diye tarihe geçeceğim. Aa. Dur, ters ateş. Aa. Dur, vuramıyorum. Oğlum, elime getiremiyorum. Bir dakika. Oğlum, kendime sıkacağım. Bu ne? Tamam. En iyisi böyle sıkayım.
Oh be, tamam. Jeneratörü hallettim. Aa oğlum, bir türlü bırakamıyorum şunu. Tamam. Sniper'la işim bitti. Buradan neyi almalıyım? Tamam. Bunun ile ışıkları kıracağım. Hadi ama ateş et. Oh tamam, bir tanesini hallettim. Ama nasıl hala oradan ışık geliyor? Tamam, sanırım yukarıda terk edilmiş bir laboratuvar var. Oraya tırmanmam lazım. Ama nasıl tırmanacağım oğlum oraya? Neyse tamam. Bu silahı burada bırakayım. Onu patlatmak için bir bıçağa ihtiyacım var. <laughs> Koş. Koş. Necmi koş. <sighs> Ya Allah, başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum dur. Tutunacağım. Tutundum. Tutundum. Allah'a tutundum. Dur. Sıra gelmişken şu jeneratörü de kırayım. Oh be, kurtuldum. Tamam. Bakın şimdi bunu atacağım. Hoppa. Tamam. Adamım. Bunun ile tutunmam lazım. Heh, tamam. Heh. Tamam. Bu şekilde ilerleyeceğim. Ya da dur. Sakin ve emin bir şekilde oraya atlayacağım. Ya hak. Oh. Bu da neyin nesi? Bu iksirler de ne? Terk edilmiş olabilir ama iyi veriler var burada. Bunları kullanabiliriz. Ama patlatmam lazım. Tamam. Bomba orada. İlk olarak yanındaki destekçileri kırmalıyım. Tamam, destekçi. Destekçiye. Destekçiler, neden hidrojen bombasını destekliyorsunuz sorabilir miyim? Tamam. Bunu kırdım. Üsttekini de kırınca otomatik olarak diğerleri de kırılacak. Hoppa. Hidrojen bombası burada. Halledeceğim. Ah.